Kripto Krallığı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çoğunuzun merak ettiği bir coin borsalarda listelenmeden hemen önce nasıl alınır sorusunun cevabını vermeye çalışacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki coinler borsaya ilk çıktığı anda arkadaşlar devasa artışlar verebiliyor. Örneğin mesela burada sekiz dolardan bir anda arkadaşlar otuz üç dolarlara kadar çıkabiliyor. Bu da ne demek oluyor? Yani dört x paranızı bir anda dört katına çıkarma imkanı sağlıyor. Peki bir coin borsaya ilk listelenirken nasıl alınabilir? Yani buralardayken nasıl alınabilir? Çoğunuz bunu deniyorsunuz. Gidiyorsunuz şuralarda alıyorsunuz, buralarda alıyorsunuz. Çünkü doğal olarak arkadaşlar artan fiyata yetişemiyorsunuz. Çok hızlı bir şekilde artıyor. Peki hemen bunu size açıklayacağım nasıl yapabileceğimizi. Bir de arkadaşlar videonun sonunda Huobi Türkiye'nin bayram hediyesi olarak iki yüz elli dolara kadar ödül dağıtacak arkadaşlar. Onun da detaylarını anlatacağım. Tamamen ücretsiz bir şekilde olacak. Onun da detaylarını hemen anlatacağım. Peki nasıl yapılacak bu olay? Hemen arkadaşlar sizlere anlatayım. Bunu arkadaşlar Huobi Global borsasında yapabiliyorsunuz ve bu etkinliğin ismi aslında Huobi Prime arkadaşlar. Bunu daha önceden de yapıyorlardı. Daha önceden yaptıklarında da gerçekten çok güzel karlar elde edebiliyorduk. Mesela alttan alabiliyorduk ve listelendiği anda satım imkanı sağlayabiliyorduk arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde karlar elde edebiliyorduk. Peki bunu nasıl yapabileceğiz? Hemen etkinliğin detaylarını sizlere anlatayım arkadaşlar. Huobi Prime'da olay şu aslında arkadaşlar. Tokenlar listelenmeden önce ön satışa çıkarıyorlar. Yani bu ön satışla sizler önden alabiliyorsunuz. Daha borsada listelenmeden hemen önce. Peki bu çekilişi, yani bu ayrıcalığı hak edebilmek için ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Size bunları anlatacağım. yirmi Mayıs saat on beşte arkadaşlar yeni bir token sunacaklar ve bunu dediğim gibi yedinci kez yapacaklar. Daha önce yaptıklarında üç x, dört x, beş x gibi güzel kazançlar elde edilebildi. Bunda da aynı şekilde elde edilebilir arkadaşlar. Etkinlik iki ayrı turdan oluşacak. Şimdi sizlere onları anlatacağım. Gayet kolay bir şekilde katılım şartı bulunmakta. Yapmanız gereken sadece arkadaşlar hesabınızda Huobi token tutmanız gerekiyor. Burada üç yüz token tutması gerektiği söyleniyor. Ama arkadaşlar Huobi token'ın fiyatı çok arttı. Ben bunu destekle görüştüm ve yirmi Huobi token'a kadar tutmanız yeterli. Yani yirmi H T tutsanız bile bu etkinliğe katılabileceksiniz arkadaşlar. Bu gerçekten güzel. Yani arkadaşlar on üç Mayıs'tan on dokuz Mayıs'a kadar hesabınızda en az yirmi H T olursa bu etkinliğe katılım sağlayacaksınız ve hesabınızda ne kadar uzun süre tutarsanız, yani saat on dokuza kadar tutmanız gerekiyor. Tuttuğunuz takdirde bu çekilişe katılım hakkı sağlayacaksınız arkadaşlar. Burada nasıl kazanacağınızı anlatıyor. Yani buradaki dağıtım mekanizmasını sizlere anlatacak mesela. Buradaki bilet sayısı, tuttuğunuz miktar vesaire bunları anlatıyor. Birinci turda arkadaşlar emir veriyorsunuz. Sizler önden alım yapıyorsunuz emirler vererek. Daha sonrasında bir ara oluyor. Ardından ikinci tur emir verme süresine geçiyorsunuz. Yine burada arkadaşlar bir e, emir veriyorsunuz. Bu şekilde dağıtım mekanizması ortaya çıkıyor. Bakın burada mekanizmayı anlatmış. Bu linki de aşağıya atacağım. Sizler de detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Burada dediğim gibi olayları anlatmış.
Daha sonrasında ikinci tur gerçekleşecek arkadaşlar. Burada yine e, emirlerin sayısına göre eşit şekilde tahsis edilecek ve fiyat limit süresi belirlenecek. Burada arkadaşlar yapmanız gereken şey basit. Yani orada size özel olarak sadece bu e, gerçekleştirmiş olanlara özel olarak bir tablo çıkacak. Siz önden arkadaşlar bu coinleri önceden alım işlemi gerçekleştireceksiniz ve borsada listelendiği anda o e, yüksek volatiliteden kaçmış olacaksınız. İstediğiniz zaman satım emrinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yani mesela ne yapabilirsiniz? Yarısını iki katına emir şeklinde yapabilirsiniz. Diğer yarısını da mesela üç katına şeklinde emir vere-, verebilirsiniz ve o artışı sadece izlersiniz. Arkanıza yaslanıp izleme şansınız olur. Bu yönden arkadaşlar Huobi Prime gerçekten çok iyi. Bu dedi, bu linki dediğim gibi aşağıya atacağım. Bu linke tıklayarak daha detaylı bilgi edinebilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda Huobi borsasının detaylı kullanımını anlattım. Ve bu videonun altında arkadaşlar Huobi'ye referans linkimle kayıt olabilirsiniz. yüz yetmiş dolara kadar ödül kazanabilirsiniz arkadaşlar. Komisyon indirimi ödülleri kazanabilirsiniz. Peki şimdi iki yüz elli dolar ödülü nasıl olacak? Hemen onu anlatalım arkadaşlar. Bu ödüle de arkadaşlar Huobi Türkiye eşlik ediyor. Gerçekten yapmanız gereken çok basit. Hiçbir şekilde ücret vermiyorsunuz. Yapmanız gereken Huobi Türkiye sayfasını takip etmek, gelip beni takip etmek, daha sonrasında Twitter retweet yapmak ve katılım formunu doldurmak. Katılım formunda ne var derseniz hemen katılım formunu da açacağım. Arkadaşlar burada hesap numaranızı gireceksiniz. Eğer hesap numaranız yoksa bu linkten kayıt olabilirsiniz. Dediğim gibi linki aşağıya atacağım. Bu benim referans linkim. Bu linkten kayıt olmanız dahilinde yüz yetmiş dolara kadar komisyon indirimi kazanıyorsunuz ve daha sonrasında evet evet'e basıp burada okudum anladım seçeneğine tıkladıktan sonra gönder tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.